Bu şehre Dar-ı Said derler. Zira Kayser kefereleri asrında bu diyarda ceng-i azimler olup nice gaziler burada Said ve şehit olmuşlardır. Bu tabirler ve ifadeler bizim değil, Büyük Osmanlı seyyahı Evliya Çelebi'nin yazdıklarını ifade ediyor. Evliya Çelebi on ciltlik seyahatnamesinin beşinci cildinde Siirt'i anlatırken buraya Dar-ı Said diyor. Yani mutlu, Said şehir. Evliya Çelebi'ye göre Siirt cennet bağları içinde bir İrem şehrini andırıyor. Evliya Çelebi diyor ki Bizans döneminde burada birçok savaş meydana geliyor. Ve burada ölen Müslümanlara atfen buraya Dar-ı Said, Said insanların yurdu ismini veriyor. İsterseniz Evliya Çelebi'nin Siirt'ine, Dar-ı Said'ine biraz daha yakından bakalım. Şu an Siirt'in en eski, en tarihi, en merkezi yerindeyiz. Bu iddiamızın kaynağı ne? Neye göre en eski ve en tarihi ifadesini kullanabiliyoruz? Bu iddiamızın kaynağı hemen arkamızda duran Ulu Cami. Ulu Cami'nin ta kendisi Siirt'in merkeziyetini ortaya koyma anlamında en önemli eser. Eski dönemlerde İslam beldelerinde hemen hemen her şehrin merkezinde bir ulu cami ya da büyük cami yer alırdı. İnsanlar camiye gelip beş vakit namazlarını eda ederler. Özellikle cuma namazları toplanır. Burayı bir e, kültürel, sosyal alan olarak kullanırlardı. Nitekim buraların çevresinde çarşı ve pazarlar var. Her ne kadar Siirt eski dönemlerde Müslümanlar dışında çok farklı gayrimüslim unsurlara da ev sahipliği yapmış olsa da Siirt'in büyük çoğunluğu genel olarak Müslümanlardan oluşuyordu. Bu sebeple Siirt Ulu Camii, Cami Ülkebiri, Büyük Camisi Siirt açısından çok önemli bir yerdi. Nitekim Siirt tarihi boyunca birçok sosyal faaliyet, birçok meselenin halli, birçok siyasi e, olay hep burada cereyan etmiş.
Ulu Cami'ye girerken bizi şöyle bir kitabe karşılamaktadır. Kitabe yakın dönemde hazırlanmış yanlış bir kitabedir. Neden? Alt tarafında Ulu Cami, Türkçe bir şekilde Ulu Cami Selçuklu Şeyh İshak eseri olarak gösterilmiş. Yukarıdaki Arapça ifadede ise Hâze tecdidil binâil cami vel minare yazmaktadır. Yani binanın, cami binasının ve minarenin tecdidi, yenilenmesi üzerine bazı bilgiler var. Aşağıda ise cisrun limense, yani gayret ve çaba uğraşanlar için bir köprüdür tarzı bir ifade var. Bu mecazi bir anlam. Ebced hesabıyla bize Hicri beş yüz yirmi üç yılına e, götürüyor. E, bu tarihte bir yenileme söz konusu. Yani caminin yapım yılı, inşa tarihi bin yüz yirmi dokuz değil miladi olarak çok daha eskilere gidiyor. Ancak elimizde kesin olarak caminin ne, ne zaman yapıldığına dair net bir tarih, net bir veri yok. Şöyle, Siirtli tarihçi Bekir Sami Seçkin'in Başlangıçtan Günümüze Siirt Tarihi adlı kitabında bazı ifadeler var, bazı bilgiler var. Deniyor ki altı yüzlü yıllarda Hazreti Ömer orduları tarafından Siirt fethedildi. O dönemden bin yüz yirmi dokuz tarihine kadar Siirt'te Ulu Cami'nin olmaması pek de akıl, akıl kârı değil. O yüzden muhtemelen e, o dönemlerde burada bir cami, burada bir mabet vardı. Kilise olabilir, bir mabet olabilir. O camiye çevrildi. Ya da sıfırdan bir cami inşa edildi. Tıpkı Ayasofya gibi, tıpkı Diyarbakır Ulu Camii gibi. Ancak şu an arkamızda gösterdiğimiz cami ve minare tarihi olarak e, hep aynı olarak kalmamıştı. Farklı dönemlerde, tarihi boyunca farklı dönemlerde onlarca kez farklı tamiratlarda ve onarımlarda bulunuldu bu camide. Sırf Cumhuriyet tarihinde dahi defalarca kez cami minaresi ve e, caminin içi değişti. Siirt'in kalbi olan Ulu Cami'nin tarihi olarak birden fazla ismi olmuştur. Mesela Osmanlı dönemlerindeki isim Camiül Kebir'dir. Halk arasında da buna benzer şekilde Cemihilik bir denmiştir. Cumhuriyet döneminde ise Ulu Cami ve Saatli Cami ibareleri kullanılmıştır. Bizi izleyenler muhtemelen son dediğimiz cami ismine pek aşina değildir. Yani Saatli Cami.
Basit şekilde düşünülürse herhangi bir caminin saatli ismiyle anılması için onun saate ihtiyacı vardır. Bir saate ihtiyacı vardır. Siirt Ulu Camii'nin de saati hemen önünde, minarenin yanında bulunan saat kulesinden ileri gelmektedir. bin dokuz yüz beş yılında, yani ikinci. Abdülhamid döneminde inşa edilen saat kulesi bin dokuz yüz elli dokuzda castan olması sebebiyle yıktırılmıştır. Cumhuriyet'in ellinci yılı dolayısıyla, yani bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bugün Siirt Kent Meydanı olarak anılan eski valinin önünde bir saat kulesi yapılması kararı alınmış. Ancak bu da uzun yıllar geciktirilmiştir. Şu an Ulu Cami minaresinin önünde bulunuyoruz. Ulu Cami minaresi tarih boyunca birçok kez restore ve tamir gördü. Bazı dönemlerde boyu uzadı, bazı dönemlerde boyu kısaldı. Örneğin eskiden burada bir merdiven bulunmasına rağmen şu an merdiveni yok. Eski cami minaresinin resimlerinin alemde, aleminde şöyle bir ifade geçiyordu Arapça. Amelehu el-Hacı Saffar'ıl Fiskini. Yani e, Fiskinli Bakırcı Hacı İsmail tarafından yaptırılmıştır. Fiskin, Siirt'in kuzeybatısında kalan bir köy. Bunun altında ise Farsça şöyle ısralar vardı. Hemçu pervane-i şem'i porkarest. Mareke eger pişrevem balu perem misuzet. Yani per, e, mumun pervanesi gibi, kelebeği gibi çok şanslıyım, çok karlıyım. Ancak muma daha fazla yaklaşırsam kanat ve tüylerim yanacak. Bu ifadeler, pervane ve mum ilişkisi Doğu dünyasında kullanılan bir alegori. Burada da hakeza bunu görüyoruz. Camiye girdiğimizde bizi birden fazla mihrap karşılamaktadır. Bu mihrapların ikisi bu tarafta, yani arkada, üçü ise ön kısımda bulunuyor. Bu mihrapların Sünniliğin dört ana mezhebine tekabül ettiğine yönelik iddialar var. Yani Şafilere, Hanefilere, Malikilere ve Hanbelilere yönelik bir atıf var. Bugün pek anlaşılmıyor olsa da eski dönemlerde din ve mezhep ayrımları çok keskindi. Yani örneğin Sünniler ve Şiiler aynı camide bulunmazlardı. Aynı camide namaz kılmazlardı. Hanefiler, Şafiler, Malikiler, Hanbeliler aynı camide bulunmalarına rağmen ise aynı imamın, aynı mihrabın önünde namaza durmazlardı. Yani bu mihrapların Sünniliğin dört ana mezhebine yönelik olduğuna e, dair iddialar var. Nitekim Evliya Çelebi'de seyahatnamesinde Siirt için mezahibi arbaa müftüleri vardır demiş. Yani dört mezhep imamları vardır sözünü kullanıyor Siirt için. Ulu Cami'nin içerisinde şu gördüğünüz minber Ulu Cami'nin tarihi minberi değil. Ulu Cami'nin, Ulu Cami'nin tarihi ve asıl minberi şu an Ankara Etnografya Müzesi'nde bulunuyor. bin iki yüz on beş tarihli asıl minber bin dokuz yüz otuz iki yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın talebi üzerine Ankara'ya taşınıyor. Bugünkü Ankara Etnografya Müzesi'ne. O gün bugündür asıl minber, asıl tarihi minber Ankara'da bulunuyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ulu Camii'ni Koruma ve Güzelleştirme Derneği adıyla bir dernek kuruluyor. Bu derneğin şiarlarından, hedeflerinden biri her eser kendi yerinde değerlidir şiarıyla hareket ediyor ve Ulu Cami'nin tarihi saatini ve minberini geri talep ediyor. Bu yönde bazı resmi müracaatlarda bulunsa da bunun bir sonucu, bir e, gerekli cevabı gelmiyor ve bu durum akamete uğruyor. Ankara Etnografya Müzesi'nde Ulu Cami minberinin bulunduğu salonun hemen yanında Siirt'i ilgilendiren bir başka salon daha var. Oraya da bir bakalım. Ankara Etnografya Müzesi'nde Minberler ve Mihraplar salonunda Siirt'i ilgilendiren bir başka salon daha var. O salon resimlerin bulunduğu bir salon. Bu resimlerin bir kısmı altıncı ve yedinci dönem Siirt Milletvekili olan Ressam Şevket Dağ'a ait olan resimler. Şevket Dağ bin dokuz yüz kırk yılında Siirt Milletvekili Halil Hulki Bey'in vefatı dolayısıyla Siirt'ten milletvekili gösteriliyor ve Siirt Milletvekili oluyor. Bu görevini kırk dört yılına kadar, kendi vefatına kadar icra ediyor. Ressam Şevket Dağ'ın camiler, cami içleri, avlular üzerine bayağı bir resmi var. Ve bu manada özellikle de Ayasofya ressamı olarak tanınıyor. Çünkü Ayasofya üzerine bayağı bir resim çiziyor. Siirt'e defaatle gelen ressam Şevket Dağ'ın Siirt Ulu Camii üzerine bir resmi var mıdır bilmiyoruz. Çünkü elimizde böyle bir kaynak yok. bin dokuz yüz kırk dört yılında evine gitmek üzere bindiği Boğaziçi vapurunda vefat eden ressam Şevket Dağ'ın yerine ise Siirt'in ilk yerel gazetecisi olan, aynı zamanda Siirtlerin de büyük çoğunluğun tanıyacağı Cumhur Kılıççıoğlu'nun amcası Emin Kılıççıoğlu yeni Siirt milletvekili seçiliyor.
Dediğimiz gibi şu an Siirt'in en eski, en merkezi, en tarihi yerinde bulunuyoruz. Ulu Cami'nin bulunduğu mahallenin adı tarihte Nazif Mahallesi olarak geçiyor. Nazif kelimesinin sözlükteki karşılığı temiz, pak gibi anlamlara karşılık geliyor. Ancak bin dokuz yüz yirmi bir Türk Kurtuluş Savaşı'nın Sakarya Muharebesi'ne atfen bu mahallenin adı Sakarya olarak değişiyor. Peki tarih boyunca Siirt sadece bu mahalleden mi ibaretti? Hayır. Nazif yani Sakarya Mahallesi'nden başka bu mahallenin mesela yukarısında Ayn Salip yani İnönü Mahallesi, Ras yani Ulus Mahallesi, aşağısında Sok yani Çarşı Mahallesi, Şeyh Halef yani Ülkü Mahallesi, doğusunda Çal ve Conkbayır yani Suveyka Mahallesi, Dumlupınar yani Sor Mahallesi, batısında Holaniye yani Doğan Mahallesi, Babudark yani Algül Mahallesi bulunuyordu. Peki bu mahallede yani Sakarya Nazif Mahallesi'nde tarihi olarak hangi aileler yer alıyordu, hangi aileler ikamet ediyordu? Örnek vermek gerekirse Akan, Aşırmacı, Aykut, Bakır, Böke, Helvacıoğlu, Ertekin, Özkoyuncu, e, Sürücü, Uyan, İlhan gibi aileler buralarda ikamet etmekteydi. Bunlardan tanıdığımız simalar var mı? Var. Rıfat Makır mesela hemen karşıda bulunan evde bulunuyordu. bin dokuz yüzlü yılların başında doğan Rıfat Bakır, Siirt'te Ammo Rıfat ya da Bandocu Rıfat olarak tanınıyor. Siirt'te ilk bandoyu kuran, ilk dernek, fotoğraf gibi yeniliklerin de öncüsü olan Rıfat Bakır, iki bin bir yılında Siirt Halk Kahramanı ilan ediliyor. Bu mahallede yaşayan bir diğer tanınmış sima ise Yılmaz Helvacıoğlu. Yılmaz Helvacıoğlu bin dokuz yüz kırk yedi yılında bu mahallede doğuyor. İstanbul'da mimarlık tahsili alan Yılmaz Helvacıoğlu, Siirt Belediyesi'nde ve Siirt Y S S'inde önemli görevlerde bulunuyor. iki bin yedi yılında da Siirt'ten milletvekili seçilerek Siirt'i temsil ediyor.
Siirt, Mezopotamya'nın en kuzeyindeki şehirlerden bir tanesi. Mezopotamya Latince iki nehir anlamı, iki nehir arası anlamına geliyor. Yani Dicle ve Fırat nehirleri arasındaki kalan bölgeye Latince Mezopotamya deniyor. Ancak Osmanlı kaynaklarında ve genel İslami kaynaklarda bu bölgenin adı Latince Mezopotamya adıyla geçmiyor. Nasıl geçiyor? Arapça adı anlamına gelen Cezire ismiyle geliyor, geçiyor. Bu bölgenin de adı Arapça kaynaklarda, Osmanlı kaynaklarında, diğer İslami kaynaklarda Cezire ya da El Cezire ismiyle biliniyor, tanınıyor. Siirt'in şöyle bir özel durumu var. Siirt, Cezire içerisinde bir cezire, Mezopotamya içerisinde bir Mezopotamya. Kastımız Mezopotamya'nın yani Cezire'nin bir ucu Dicle, öbür ucu Fırat. Siirt'in de bir ucu Botan, öbür ucu ise öbür ucu ise Kezer. Siirt'e gelmek ve gitmek için bu iki nehir üzerinden geçmek gerekiyor. Küçük Mezopotamya yani küçük cezire olan Siirt'i gezmeye ve anlamaya devam edeceğiz.
يا طير الطاير يا رايح عالديرة، صدقني ما في أحلى من الجزيرة. أشقد لدرنا رحنا ولفينا، غير الجزيرة مو تحلف عينينا. يا طير الطاير يا رايح عالديرة، صدقني ما في أحلى من الجزيرة. أشقد لدرنا رحنا ولفينا، غير الجزيرة مو تحلف عينينا. يا طير الطاير يا رايح عالديرة، صدقني ما في أحلى من الجزيرة. أشقد لدرنا رحنا ولفينا، غير الجزيرة مو تحلف عينينا.